Her şeyi yaptım. Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Söylediğin her şeyi uyguladım. Eski sevgilim gelmiyor diyorsan bu videoyu lütfen izle. Evet arkadaşım. Öncelikle tekrar ilgine teşekkür ediyorum. Ancak eğer söylediğim her şeyi uyguladıysan bu soruyu sormazsın. Neden? Ben ne diyorum? Eski sevgilini geri gelmesi için mücadele et diyor muyum? Hayır, aslında demiyorum. Sadece eski sevgilinin geri gelme ihtimalini yükseltmek için yapman gereken şeyleri söylüyorum. Ve şimdi dikkat, eğer sen benim söylediğim şeyleri yaparsan onun geri gelmeyişine üzülmezsin. Ve benim dediğim her şeyi yaptıysan senin dediğin her şeyi yaptım ama gelmiyor gelmiyor diye isyan etmezsin. Çünkü benim dediğim her şeyi yaptıysan eğer kendini iyi hissediyorsun. Çünkü onun gidişini kabul ettin, onun gidişine izin verdin ve tekrar eski hayatına dönmek üzeresin. Dolayısıyla bu noktada isyan etmek aslında benim dediğim şeyi yapmamış olduğunu gösteriyor bize. Dolayısıyla tekrar bir düşün. Eğer diyorsan ki ya söylediğin her şeyi yaptım ama dönmüyor dönmüyor, böyle bir sitemkar bir tavır içindeysen tekrar bir düşün. Çünkü bence benim dediklerimi yapmamışsın. Çünkü benim dediklerim insanın kendisini geri kazanması ile ilgili. Eğer insan kendisini geri kazanırsa şayet o zaman eski sevgilinin geri gelmesi üzerinden mağdurluk edebiyatı yapmaz. Kendini her şeye rağmen iyi hisseder, hatta mükemmel hisseder ve hayata geri dönmüş olur. Şimdi sana tekrar soruyorum. Eğer benim dediğim her şeyi yaptıysan neden şu anda kendini kötü hissediyorsun? Neden onun geri gelmeyişine bu kadar kafayı takıyorsun? Çünkü benim dediğim her şeyi yapmamışsın ondan. Ben ne diyorum? Bir şok yaşadın. Eski sevgilin seni terk etti. Öncelikle yapman gereken, okey, şu anda bir şok yaşıyorum ve bu durumu olduğu gibi kabul etmem gerekiyor. İzin vermem gerekiyor. İzin verdikten sonra tekrar iç dünyana dönüp Olumsuz tüm duygularınla yüzleşip olumsuz duygularını olumlu duygulara dönüştürmen gerekiyor. Basit değil belki ama yapabileceğin, müdahale edebileceğin tek alan burası. Dolayısıyla buraya ciddi anlamda müdahale ettiğinde zaten onu bu kadar geri kazanmayı istemiyorsun. Bu sebepten dolayı da eğer tekrar söylüyorum, dediğin her şeyi yaptım ama olmadı diyorsan dediğim hiçbir şeyi yapmamışsın sevgili arkadaşım. Evet, bunu da söyledikten sonra dediğim her şeyi yapmak istiyorsan gerçekten sana tavsiyem bu videonun altındaki sesli kitabımı alabilirsin açıklama kısmında veya 30 günlük video e-mail kursumu alabilirsin. Ciddi anlamda kendini geri kazanmak ve eski sevgiliyi geri kazanma ihtimalini yükseltmek için. Veya benimle birebir görüşme imkanım var. Tüm linkler bu videonun açıklama kısmında diyorum. Bu videoyu beğendiysen beğen butonuna tıklamayı unutma ve kanalıma da kesinlikle abone ol diyorum. Evet, bunu da söyledikten sonra başka videoda görüşmek üzere. Ben Deniz Sinan Altıntaş.